Evet. Şimdi ikinci föyümüze sınıflandırma e, biçiminde devam ediyoruz yine. Bu föyümüzde canlılar alemi ve özelliklerini öğreneceğiz. Şimdi doğada şu an canlı olarak nitelendirdiğimiz e, varlıkları canlılar alemi altında bir başlığa topladık. Bu grubun içerisine önce şöyle bir ayrımla başlatırlar. Prokaryot, ökaryot demişler. Peki bana kim prokaryot ve ökaryot kavramlarını açıklayabilir? Hadi bakalım. Bunu öğrenmiştik. Prokaryot ne demek? Ökaryot ne demek? Kim söylüyor?
Prokaryot ilkel hücreli.
Evet, Ahmet'in e, prokaryot ilkel olanlar, ökaryotlar Ahmet daha gelişmiş mi kabul ediliyor?
Yani çekirdeği yok. Evet, zarlı organelleri olan, bir de çekirdeği olan.
Hah, aferin Ahmet'im. Aslında önemli olan burası. Yani burada Ahmet, e, prokaryot ve ökaryota şunu dersem, prokaryot ilkel olanlar, ökaryotlar daha gelişmiş olanlar dersem aslında çok büyük bir önem göstermiyor benim için. Çok önemli değil. Benim için önemli olan o ikinci yaptığım tanımlama. Dedim ki ökaryot olan hücrelerde hocam dedi, zarlı organeller ve çekirdek vardır ama prokaryot olanlarda zarlı organel ve çekirdek yoktur. Bunu bileceksiniz çocuklar. Yani ilkel olup olmama neye göre? Bu çok ayırt edici bir nokta değil aslında. Ben prokaryot ve ökaryot ayrımını dediğim biçimiyle yapıyorum. Yani diyorum ki prokaryot hücre miyim ben? Bunlar e, çekirdek taşımazlar, zarlı organel bulundurmazlar. Tamam. E, genel anlamıyla evet bu noktadan dolayı daha basit bir organizasyon olarak düşünülebilir. Ama basitliği e, farklı ökaryot içinde de kullanabilirim belki. O yüzden en net tanımlama bunların e, hücresel yapısında zarlı organellerin ve çekirdeğin olmadığını bilerek e, söze başlamak olur. İkinci bir olay, bu prokaryot ve ökaryot ayrımında şunu demiştim sizlere. Prokaryotların bakterilerle arke bakteriler olduğunu bilin çocuklar. Bakteriler ve arke bakteri. Bunun dışında kalan duyacağınız isimlemeler kesinlikle ökaryot olacak. Tamam, örneğin bitki, hayvan, mantar, protista grubu içerisinde amip, öglena e, duyacağız şimdi. Bunlar ökaryot. Bakteri, bakteri, arke bakteri, arke bakteri. Şunların çeşitleri var isimsel olarak. Ama size o, o onları sor, söylemezler, sormazlar.
Hep ya bakteri ya da arke genel isimler kullanılacaktır. O zaman canlılar alemimiz e, toplarsam bir, bakteri, iki, arkebakteri, üç, protista, dört, mantar, beş, bitki, altı, hayvan. Altı büyük e, aleme ayrılıyor. Şu an yeryüzünde canlılar altı tane alem olarak inceleme altına alınmıştır. Biz de bunlarla ilgili bilgilendirmelerimizi yapacağız şimdi. Önce bakterilerle başlıyoruz. Bakterileri çalışıyor. Şimdi neleri bilelim çocuklar? Hani biz bakteriyle ilgili bizlerden neler istenebilir? Ee, onları çalışalım. Bir, hücre yapısı nedir? Prokaryot. Bakterilerin prokaryot olduğunu biliyoruz ama prokaryotun tanımını da biliyoruz. Ahmet'in söylediği şekliyle. Güzel. Başka bir şey. Bakteri <clears throat> hücresinde, bir bakteri hücresinde ribozom, protein, R N A, D N A, inorganik ve organik bileşikler ve büyük oranda da su bulunur. Evet. Demek ki bakteri hücresinde organel olarak ribozom var. Bunun dışında R N A, D N A ve diğer yapıları görebiliyorsunuz. Ribozom neydi? Kim söyler? Ribozom. Kim söyler? Taha söyleyebilir misin oğlum? Ribozom ne işe yarıyordu? Ha? Hatırlayabildik mi? Ribozom. Yok mu? Osman söyle Ahmet'im, söyle.
Ben diyeyim mi hocam? Ribozom protein üretmeye yarar.
Çok güzel. Evet, değil mi? Bunları kaçırmayacağız çocuklar. Ee, evet, Ahmet'in dediği gibi e, ribozom hücrede protein sentezinin yapıldığı organelimizde. Amino asitler bir e, ribozoma uygun miktarlarıyla ve e, hangi sıraya göre dizileceği bilgisiyle e, getirilir. Sonra ribozom bunları birleştirir, bir bütünlük halinde protein üretirler. O zaman basit olarak ribozomlar hücrede protein sentezinde görev alan e, organeldir deyip işin içinden ne yapıyoruz? Çıkıyoruz. Evet, hücrede protein sentezinin yapıldığı organel ribozomdur. Peki bu ribozom zarlı mı zarsız mı? Onu hatırlayan var mı? Ribozomlar neydi?
Zarsız. Zarsızdı.
Zarsız değil mi Azra'cığım? Çok güzel. Evet. Cevap Azra'dan geldi. Dedi ki Azra'cığım da dedi ki hocam dedi e, şey, bu zarsız bir organel grubuydu. E, o yüzden onu da zarsız gruba e, dahil ediyordu. Bunları da hatırlayalım. Yani bunlar da önemli şeyler. Gençler biliyorsunuz hani sıkça kullanıyoruz e, bu özellikleri de. O yüzden şimdi çalışırken sizler de evde tekrarlarınızı yaparken e, işte bu tür e, grupları ya da konuları tekrar ederken e, hemen bu tür soruları da kendinize sorun. Yani işte bakteride ribozom bulunur deyin. Hemen deyin ki kendi kendinize, ya bu ribozom neydi ya e, diye, tamam mı? Hemen kendinize bu e, soruyu da sorun e, bu biçimiyle. Çünkü böylece o ara, o ara ne yapmış oluyorsunuz? Tekrar da e, etmiş oluyorsunuz konuyu. Onu bir daha pekiştirmiş oluyorsunuz. Yani bu şekliyle geri dönüşler e, önemlidir. Geri e, dönüşler önemlidir çocuklar. E, ikinci baskı, üçüncü baskı, e, bunları kullanabilelim e, sorularımızın içerisinde. Boy boy hani çalışma böyle oluyor. Sadece şimdi bakteri çalışıyoruz ama içinde ribozom geçti. Bence orada şu soruyu sormam gerekiyor benim hemen. Bu e, ribozom neydi? Değil mi? E, ona göre e, cevabı vererek onu bir güzel pekiştirmeniz gerekiyor. Ben de o yüzden hani sizlere hatırlatma adına e, böyle geri dönüşler yapmak istiyorum. Güzel. O zaman ribozom protein sentezinin gerçekleştiği bir organelim, zarsız bir organelim, e, hücre içerisinde bütün canlılarda olmak zorunda olan bir organel. Çok güzel. Peki R N A, D N A neydi? Bu konuda kim bilgi vermek ister? R N A, D N A. Şimdi orada yazıyor. Hani bakteride R N A ve D N A bulunur. Benim hücremde bulunur. Sizin hücrenizde bulunur. Da nedir bu R N A, D N A? Bir de böyle bakalım. Kim bilgi vermek ister? R N A ve D N A ile ilgili olarak. Nedir R N A, D N A? Aklınıza ne geliyor daha doğrusu? Şimdi sakın şöyle de yapmayın ha. Yani illa o kitapta yazdığı biçimiyle istemiyorum. Yani, yani olursa sorun değil. Ya aklınıza ne geliyor? Yani R N A, D N A duyduğunuzda aklınıza ne geliyor?
Hocam,
Ha.
benim aklıma nükleik asit geliyor. Hepsi nükleik asittir.
Çok güzel. Bak Ahmet dedi ki hocam benim aklıma nükleik asit geliyor. Dedi ki nükleik asitler geliyor. Peki doğru yapı birimleri. Bu R N A, D N A ne işe yarıyor ya? Bir de oradan bakalım. Buna cevap vermek isteyen var mı?
Genetik talimatları falan taşıyordu.
Evet, Azra diyor ki burada e, değil mi? Bilgi taşıyordu, genetik bilgi taşıyordu diyor. Evet, yani çocuklar e, bizleri var eden bu özelliklerimiz e, hücrede bir takım birimlerle taşınıyor, genlerle taşınıyor. İşte o genlerin oluşmasında, değil mi, bu genler D N A dediğimiz moleküler yapı üzerinde bulunuyorlar. D N A ve R N A'yı böyle düşünüyoruz. Hani bunun kitapsı tanımını net olarak yapabiliriz. O farklı ama en azından bu dediğim şekilde de düşünebilirsiniz. D N A, R N A yönetici molekül, değil mi? D N A ve R N A hücre içinde yönetici moleküldür. Yönetici ne demektir? Evet, yöneten, işte nedir? Bir iş yeri, okulumuzu diyelim, yönetimiyle ilgili müdürümüz var burada. Ne yapıyor? İş, bütün işlerin organizasyonunu o yapıyor. Hangi derse ne zaman girilecek, kim girecek, hangi saatte girilecek, anlatılan konular neler olacak, bütün bunların planlamalarını yapıyor ve o planlar e, hazır hale getirilip ilgili birimlere yönlendiriliyor. İlgili birimlerde o planlar doğrultusunda çalışmalarını devam ediyor. Bizim vücudumuzda aynen böyle, yani bütün hücreler, sadece biz demeyeyim, bütün canlı. İşte o bilgi birikiminin bulunduğu yer D N A'lar. R N A'lar da yine burada e, ona yardım eden protein sentezinde mesela özellikle görev alan e, bir başka e, yönetici moleküldür. Şimdi bunları böyle bilmek zorundayız gençler. Tamam. Bakteride R N A var mı? Var. Bakteride D N A var mı? Var. Güzel. Ama sorunun birinde de diyor ki bakterideki aşağıdakilerden hangisi bakterideki D N A'nın görevlerindendir ya da değildir? Ha, işte bak o zaman bakteride R N A ve D N A'yı bilmek bu soruyu çözmeme yetmiyor. O zaman D N A ve R N A'nın ne olduğunu da bilmek gerekiyor. Sizler çalışırken eksik taraflarımız bunlar çocuklar. Eksik taraflarımız bunlar. Yani biz şimdi bakteriyi mi çalışıyoruz? Bak ben sadece şunu deyip gitmedim sizlere. Bakteriler prokaryottur. Geç. Bakteride ribozom bulunur. Geç. Ama niye prokaryottur? Prokaryot nedir dedim. Onu da bilmem gerekiyor. Ribozom bulunur da ribozom nedir? Ya orada bulunan şeyin ne olduğunu bilmiyorsa bana bunun pek bir faydası olmayacaktır. Hani şöyle bir soruyla karşılaşabiliriz. Bakterilerde ribozom var mı yok mu? Var. Biliyorsunuz. Peki ama soru şu. Bakterilerdeki ribozom aşağıdaki işlerden hangisini yapar? Ne yapar? Ha, o zaman sen bakterinin şey ribozomun protein sentezini yaptığını bilmiyorsan Hiçbir işine yaramayacak. Ya da bakteride yer görev alan ribozomla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Zarlı bir organeldir. Hayır, zarsız bir organel. O yüzden çalışırken sizler şimdi eksik ve e, yanlış taraflarımız bunlar. E, sadece burayı okuyup gidiyoruz. Hayır, bunların içindeki kavramları da bilmek zorundayız. Böyle böyle gidiyor. Ki hemen şunu da söyleyeyim. Biz şimdi buraya gelinceye kadar ribozomu öğrendik, proteini öğrendik, R N A. Artık bu sorular sizin için çok kolay olmalı. Eğer öğrenmişsek ama, ama hala cevap veremiyorsak demek ki e, eksikliğimiz var. İnorganik ve organik bileşik diyor. Nedir inorganik bileşik? Kim söyler? Ne demek inorganik bileşik? Evet. Buna kim cevap vermek ister? İnorganik
Karbon atomu bulunmayan mı?
neydi?
Karbon atomu bulunmayanlar mıydı?
Karbon. Ha yok, karbon atomu da bulunabilir e, inorganik olanlarda. Mesela karbondioksit, değil mi? İnorganik. Bulunabilir.
Canlıların üretemediği moleküllerde.
Neydi?
Canlılar üretemiyordu.
Bak, bak ne güzel oldu. Canlıların üretemediği ve doğadan hazır olarak almak zorunda kaldıkları e, yapılar ne olarak adlandırılıyor? E, inorganik kökenli adlandırılıyor. Ha, işte genel anlamıyla karbon, oksijen, hidrojen üçlüsünü bir arada bulundurmayabilirler de. Ee, eğer bunun tersi olanlar da organik oluyor. Canlıların üretebildiği karbon, hidrojen, oksijen taşıyabilen yapılar diye adlandırılıyor. Bu da yine kullanabileceğimiz bir başka özellik olarak karşımıza çıkabilmekte. Evet, demek ki, demek ki gençler çalışırken bu tür hareket etmemiz gerekiyor. Evet, yine prokaryot olduklarından diyor çekirdek zarı bulunmaz. Ahmet'in söylediği bilgi burada var ve dağınık olarak bulunuyorlar sitoplazma üzerinde. Yine yine hücre zarının hemen üzerinde hücre duvarı bulundurulmuşlar. O zaman bakterilerde hücre zarının dışında biliyorsunuz hücre dediğim zaman zar, sitoplazma ve organel gruplarını bulunduruyordu. Zar. Bunlarda zarın dışında bir de Çeper bulunuyormuş ya da hücre duvarı diyoruz bunun adına. Çeper veya hücre duvarı aynı anlama geliyor. Evet, hücre duvarı veya çeper. Peki canlılarda hücre duvarı bulunan canlılar, bakterilerin dışında aklınıza gelen var mı? Kimlerde var bak, e, hücre duvarı? Bakteride var.
Bitki.
Kim?
Bitki.
Bitki. Çok güzel. Bitkide söylemiştik. Bulunuyor. Bir tane daha vardı. Hatırlayabilen var mı ya? Bir tane daha var. Onu da ben söyleyeyim. Mantar. Değil mi? Söylemiştik bunları çalışırken. Bakteri ve bitkide ve mantarda var. Ha, bu grupların şimdi ancak şöyle bir şey de var. Şimdi diyor ki bakteride bulunan diyor mantarın yapısı, ona bir isimimiz var. Peptidoglikan diyorlar. Böyle yapısını oluşturan karbonhidratlarla amino asitlerin birleşmesinden meydana gelen peptidoglikan diyoruz bunun adına. Peki bitkilerin e, çeperini kim oluşturuyordu? Bunu kim söyler? Bitkilerde çeper e, oluşumunda görev yapan kim söylesin? Remzi söylesin bakayım. Remzi Yiğit. Duyuyor musun beni? Remzi Yiğit. Duymuyor. Ufukcuğum duyuyor musun? Ufukçuya.
Hocam ben emin değilim ama selüloz diye hatırlıyorum.
Oo, emin ol Azra'cığım, harikasın. Selüloz tabii. Evet, aferin. Emin olmasan da söyle. Teşekkür ederim. Evet, selüloz kökenli değil mi? Ee, bitkilerde. Mantarı hatırlayan var mı? Karadeniz, orada mıyız? Gizem. Neredesiniz ya? Ege, Tavşan. Egeciğim. Ha, siz böyle beni yiyorsunuz herhalde. Açıyorsunuz buradayız diye ama yoksunuz burada.
Ben sizi yemiyorum hocam. Bana sorabilirsiniz.
Tamam. Ee, ama hep aynı şey. Bilmiyorum kim? Diğerlerini merak ediyorum.
Hocam kitin mi mantardaki?
Oo, harikasın Ayşe'cim ya.
Evet, kitindir hocam.
Evet, tamam Ayşe'cim gittin ya. Evet, evet, evet. Hadi bakayım. Vallahi böyle böyle beni yiyorsunuz ha. Bunu, ama alacağım bunun hesabını. Ee, hep böyle eve sıkışıp kalmayacağınız. Ee, bir gün düşeceğiniz elime.
Bakalım o zaman ee, nasıl kurtulacağınız. Peki, evet, e, kitin de o da. Bak şimdi aslında bunları biz hani daha önceki bitirdiğimiz ünitelerde çalıştığımız için soruyorum sizlere. Yani daha önce kullandık bunları. Hepsini mantar, kitin, bitki selüloz. Hatta nerede gördük? Karbonhidratlardan polisakkarit grupları içerisinde gördük bunları. Değil mi? O yüzden ben de hani diyorum bakayım hani e, hatırlıyor muyuz, unuttuk mu? E, onları gün ışığına çıkaralım dedik. O yüzden bakterilerin bir de D N A'larının dışında plazmit adı verilen özel küçük halkasal bir yapı var. Yani bu normal D N A'nın dışında küçük D N A parçacığıdır. E, plazmit bakterilere yeni özellik kazandırmada görev alır. Çeşitlilik kazandırmada görev alıyor. Onu da burada belirlemiş olduk. Peki zilimiz çaldı. Biraz mola verelim. İkinci saate tekrar e, kaldığımız yerden devam ediyoruz o zaman. Hadi bakalım biraz dinlenin, soluklanın, gelin. Evet.